İnşaat mühendisiyim, Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Bol şanslar diliyorum. Hayırlı günler, hayırlı günler. Bir şey dikkatimi çekti. Her yerden daha çok kahve var Salıpazarı'nda. Niye acaba? Evet. Ben cevabını biliyorum da senden duyayım istedim. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak bir Enstitü Samsun diye bir iş edindirme merkezi kuracağız. Gençlere iş sertifika, inşallah bu işe el atacağız. Yok, siz bize anlatın.
Yok, yok.
Bizim ulaşamadığımız yerlere siz bize anlatın.
Oradan belli zaten.
Tamam. Hadi bakalım, hoşça kal. Ne haber? Bu ne güzellik böyle. Bak bakalım abiye. Kim olduğumuz, Samsun'la ilgili düşüncelerimiz, problemlerimiz okuyun lütfen.
Okuruz tabii tabii. Ya insan vermese de bilgisi değişik değerlendirmesi lazım.
Değerlendirin. Değerlendirin. Tabii tabii tabii. Bekleriz desteğinizi inşallah.
Belki pozitif gelir, belli olmaz.
Sağ ol.
Rabbim bilir.
Gençler, hayırlı günler. Ben Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Desteklerinizi beklerim. Zaman nasıl geçiyor Salıpazarı'nda? Sen zamanla uğraşıyorsun, saatle uğraşıyorsun.
Ben saatine uğraşıyorum.
He.
Öylesine uğraşmıyorum.
Bu meslekler artık kalmadı ya. Ne güzel sen sürdürüyorsun mesela.
Kalmadan makine 60 seneden beri uğraşıyoruz bunlar biz. Yine de
İşte ardından yetişen gelen nesil var mı?
yok.
Çırak, usta.
Yok. Yok.
Ya bazı meslekler kayboluyor işte. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak bu kaybolan mesleklere de sahip çıkacağız.
İnşallah.
Kurslar açacağız, eğitimler açacağız.
İnşallah.
Bu ülkenin saatçisi de olacak, tuğlacısı da olacak, sıvacısı da olacak. Sıkıntı var.
Olur, olur.
Hayırlı günler.